Küçük ev genç odası ranza. Başucu pano alınır. Kavelalar çekiç yardımı ile takılır. Minifix gövdeler takılır. Minifix miller takılır. Metal yatak alt demiri 4x16 suntavida tornavida ile sıkılır. Ön travers alınır. Kavelalar çekiç yardımı ile takılır. Minifix gövdeler takılır. Metal yatak alt demiri 4x16 suntavida tornavida ile sabitlenir. Parçalar birleştirilir. Minifix gövdeler tornavida ile sıkılır. Arka travers alınır. Kavelalar çekiç yardımı ile takılır. Minifix gövdeler takılır. Metal yatak alt demiri 4x16 suntavida tornavida ile sıkılır. Parça yerine takılır. Minifix gövdeler tornavida ile sıkılır. Arka uzun korkuluk alınır. Minifix gövdeler takılır. Parça yerine takılır. Minifix gövdeler tornavida ile sıkılır. Sol yan uzun klapa tip 1 alınır. Kavelalar çekiç yardımı ile takılır. Minifix gövdeler takılır. Minifix miller takılır. Parça yerine takılır. Minifix gövdeler tornavida ile sıkılır. Sol yan uzun kayıt alınır. Kavelalar çekiç yardımı ile takılır. Minifix gövdeler takılır. Minifix miller takılır. Parça yerine takılır. Minifix gövdeler tornavida ile sıkılır. Sol alt kayıt alınır. Metal yatak alt demiri 4x16 suntavida tornavida ile sabitlenir. Parça yerine takılır.
4x35 suntavida tornavida ile sabitlenir. Üst klapa tip 1 alınır. Minifix gövdeler takılır. Parça yerine takılır. 4x35 suntavida tornavida ile sabitlenir. Sağ ön uzun kayıt alınır. Minifix miller takılır. Parça yerine takılır. Minifix gövdeler tornavida ile sıkılır. 4x35 suntavida tornavida ile sabitlenir. Sağ arka uzun kayıt alınır. Minifix miller takılır. Parça yerine takılır. Minifix gövdeler tornavida ile sıkılır. 4x35 suntavida tornavida ile sabitlenir. Sol arka uzun kayıt alınır. Minifix miller takılır. Parça yerine takılır. Minifix gövdeler tornavida ile sıkılır. 4x35 suntavida tornavida ile sabitlenir. Sol ön uzun kayıt alınır. Minifix miller takılır. Parça yerine takılır. Minifix gövdeler tornavida ile sıkılır. 4x35 suntavida tornavida ile sabitlenir. Sağ uzun kayıt yerine takılır. 4x35 suntavida tornavida ile sabitlenir. Sağ uzun kayıt tip 1 yerine takılır. 4x35 suntavida tornavida ile sabitlenir. Yatak suntası yerine takılır. Ranza çatı alınır. Minifix gövdeler takılır. Minifix miller takılır. Açı ayarlı minifix miller takılır. Minifix gövdeler tornavida ile sıkılır. Parça yerine takılır. Minifix gövdeler tornavida ile sıkılır.
Minifix gövdeler tornavida ile sıkılır. Minifix gövdeler tornavida ile sıkılır. Sol üst kayıt yerine takılır. 4x35 suntavida tornavida ile sıkılır. Ön uzun korkuluk alınır. Minifix gövdeler takılır. Parça yerine takılır. Minifix gövdeler tornavida ile sıkılır. Ön kısa klapa yerine takılır. 4x35 suntavida tornavida ile sabitlenir. Montaj tamamlanır.